An.
Bir, herhangi bir.
Home.
Ev.
Lot.
Çok, bir sürü.
Plan.
Plan.
Should.
Meli, malı.
Opinion.
Görüş.
Try.
Denemek, uğraşmak.
Shop.
Dükkan.
Nobody.
Kimse.
Easy.
Kolay, sakin.
Style.
Stil.
Hand.
El.
Telephone.
Telefon.
Fire.
Ateş, yangın, işten kovmak.
Black.
Siyah, karanlık, sütsüz, kahve için.
Fourth.
Dördüncü.
R.
Bizim.
Cold.
Soğuk.
Wall.
Duvar.
Have.
Sahip olmak.
Lie.
Yalan söylemek, uzanmak.
Thing.
Şey.
Correct.
Düzeltmek, doğru.
History.
Tarih.
Guitar.
Gitar.
Menu.
Menü.
Later.
Sonra.
T-shirt.
Tişört.
Jeans.
Kot.
Center.
Merkez, orta nokta.
Fourth.
Dördüncü.
Guitar.
Gitar.
Nobody.
Kimse.
Cold.
Soğuk.
Correct.
Düzeltmek, doğru.
Black.
Siyah, karanlık, sütsüz, kahve için.
Opinion.
Görüş.
Should.
Meli, malı.
Easy.
Kolay, sakin.
Jeans.
Kot.
Telephone.
Telefon.
History.
Tarih.
Home.
Ev.
Plan.
Plan.
Have.
Sahip olmak.
Hand.
El.
Try.
Denemek, uğraşmak.
Shop.
Dükkan.
Style.
Stil.
Menu.
Menü.
Wall.
Duvar.
Lie.
Yalan söylemek, uzanmak.
Lot.
Çok, bir sürü.
Center.
Merkez, orta nokta.
R.
Bizim.
T-shirt.
Tişört.
An.
Bir, herhangi bir.
Thing.
Şey.
Later.
Sonra.
Fire.
Ateş, yangın, işten kovmak.
Lie.
Yalan söylemek, uzanmak.
Home.
Ev.
Hand.
El.
Telephone.
Telefon.
History.
Tarih.
Wall.
Duvar.
Correct.
Düzeltmek, doğru.
Plan.
Plan.
R.
Bizim.
Have.
Sahip olmak.
Jeans.
Kot.
An.
Bir, herhangi bir.
Nobody.
Kimse.
Try.
Denemek, uğraşmak.
Later.
Sonra.
T-shirt.
Tişört.
Style.
Stil.
Lot.
Çok, bir sürü.
Guitar.
Gitar.
Shop.
Dükkan.
Opinion.
Görüş.
Black.
Siyah, karanlık, sütsüz kahve için.
Menu.
Menü.
Should.
Meli, malı.
Easy.
Kolay, sakin.
Cold.
Soğuk.
Thing.
Şey.
Center.
Merkez, orta nokta.
Fourth.
Dördüncü.
Fire.
Ateş, yangın, işten kovmak. Yalan söylemek, uzanmak.
Lie.
Ev.
Home.
El.
Hand.
Telefon.
Telephone.
Tarih.
History.
Duvar.
Wall.
Düzeltmek, doğru.
Correct.
Plan.
Plan.
Bizim.
R.
Sahip olmak.
Have.
Kot.
Jeans.
Bir, herhangi bir.
An.
Kimse.
Nobody.
Denemek, uğraşmak.
Try.
Sonra.
Later.
Tişört.
T-shirt.
Stil.
Style.
Çok, bir sürü.
Lot.
Gitar.
Guitar.
Dükkan.
Shop.
Görüş.
Opinion.
Siyah, karanlık, sütsüz kahve için.
Black.
Menü.
Menu.
Meli, malı.
Should.
Kolay, sakin.
Easy.
Soğuk.
Cold.
Şey.
Thing.
Merkez, orta nokta.
Center.
Dördüncü.
Fourth.
Ateş, yangın, işten kovmak.
Fire.
Duvar.
Wall.
Kimse.
Nobody.
Menü.
Menu.
Tarih.
History.
Meli, malı.
Should.
Denemek, uğraşmak.
Try.
Sahip olmak.
Have.
Yalan söylemek, uzanmak.
Lie.
Bizim.
Are.
Ateş, yangın, işten kovmak.
Fire.
Ev.
Home.
Görüş.
Opinion.
Düzeltmek, doğru.
Correct.
Çok, bir sürü.
Lot.
Stil.
Style.
Kolay, sakin.
Easy.
Siyah, karanlık, sütsüz, kahve için.
Black.
Soğuk.
Cold.
Tişört.
T-shirt.
Dördüncü.
Fourth.
Bir, herhangi bir.
An.
Plan.
Plan.
Sonra.
Later.
Telefon.
Telephone.
El.
Hand.
Şey.
Thing.
Kot.
Jeans.
Gitar.
Guitar.
Merkez, orta nokta.
Center.
Dükkan.
Shop.
Menü.
Menu.
Sonra.
Later.
Bizim.
R.
Gitar.
Guitar.
Kimse.
Nobody.
Görüş.
Opinion.
Tişört.
T-shirt.
Şey.
Thing.
Sahip olmak.
Have.
Kolay, sakin.
Easy.
Tarih.
History.
Ev.
Home.
Çok, bir sürü.
Lot.
Yalan söylemek, uzanmak.
Lie.
Dükkan.
Shop.
Meli, malı.
Should.
El.
Hand.
Dördüncü.
Fourth.
Soğuk.
Cold.
Bir, herhangi bir.
An.
Siyah, karanlık, sütsüz kahve için.
Black.
Ateş, yangın, işten kovmak.
Fire.
Duvar.
Wall.
Merkez, orta nokta.
Center.
Stil.
Style.
Plan.
Plan.
Denemek, uğraşmak.
Try.
Düzeltmek, doğru.
Correct.
Kot.
Jeans.
Telefon.
Telephone.